Spor Toto Altınordu spor tesislerindeyiz. Bulunduğumuz alana Gençlik ve Spor Bakanlığımızın desteğiyle bir tane 50'ye 70, bir tane görme engelliler için B1 sahası ve gençlerimiz için 20'ye 40 halı saha yapılacak. Bununla ilgili firma son derece hızlı bir şekilde şu anda çalışmalarını sürüyor. İnşallah yaz sonunda 3 tane sahamız da gençlerimizin hizmetine sunulmuş olacak. Ben bizlere bu imkanı sunan, gençlerimize bu hizmeti verme imkanı sağlayan başta Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu'na, Ordu Valimiz Sayın Tuncay Sonel'e, milletvekillerimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, il başkanımıza gençlerimiz adına teşekkür ederim.
B1 Görme Engelliler Futbol Sahası'nın 7.sinin Ordu'ya, Karadeniz'in incisi olan şehrimize yapılmasından dolayı oldukça mutluyuz. Gerçekten buna ülke olarak çok büyük ihtiyacımız vardı. Uluslararası müsabakaları, Avrupa şampiyonalarını, dünya şampiyonalarını artık ilimizde yapmak istiyoruz ve burada görme engellilerin neleri başardığını Karadeniz'den haykırmak istiyoruz. Karadenizli genç çocuklarımızı il müdürümüzün katkıları, bakanlığımızın katkılarıyla onları kurslara tabi tutarak sporcu sayılarımızı arttırmak istiyoruz.
Yüklenecek bir yazar.